Önce sitemizi bulup üzerine tıklıyoruz. Ardından burada hesap makineleri açılıyor. Ama öncesinde hesap makinesinde Chebyshev hesaplayıcısının seçili olduğunu görüyoruz. Şunu. Bunu seçtikten sonra şu yan taraf, şurada hesaplayıcılar var. İngilizce çevirelim. Burada ben bir tanesini seçiyorum ama diğerlerini de kendin kullanabilirsin. Şurada bak. K105 Open dedik. And search target kısmına şuradaki G25 koordinatlarını koyuyoruz. Calculator'a tıklıyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra distance kısmına tıklıyoruz. Sonuçlar çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Bulgarya. Bak Bulgarya. Bulgarya. Ondan sonra North Macedonia, İtalya, Greece, İsrail.